Arkadaşlar merhaba. Yerel ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Burada görüntü. Görüntüde tema ayarları yazılan yere tıkladığımda malumunuz şu ekran, stil, yayıncı ve klasik olmak üzere 3 farklı şeyde. Şu an benim kullandığım ekran yayıncı. Stili kullanmak istiyorum. Şu an stile geçti. Yine yerel ayarlar, görüntü. Eğer ben buradaki tiki kaldırırsam tema ayarları yayıncıyı kullan dediğim vakit sadece bu medya ekranının stilini şey yapıyor. Bu yine eskisi gibi kalıyor. Tekrar yerel ayarlar, görüntü. Eğer ben bu tiki aktif hale getirirsem otomatikman değişiyor. Yani tema ayarlarını kullandığımda 3 farklı stil, yayıncı ve klasik var. Hangisini kullanmak istiyorsanız hem bu ekranın hem de ana ekranın aynı anda değişsin diyorsanız bunu açık tutacaksınız.